Ana akım Merkez Partisi olma iddianızı zayıflattı mı, güçlendirdi mi?
Ya biz kendi açımızdan kendimizi zayıflamış hissetmiyoruz. Ama dıştan baktığınızda e, bütün bu kaos, savaş, kan, e, revan içerisinde tabii ki H D P yıpranmadı demek yanlış olur. E, yetersiz bir değerlendirme olur. E, belki bizim eksiklerimizden kaynaklı da e, zaman zaman partinin geri çekilmesinden kaynaklı da e, bu boşluklar doğdu. Ama H D P iddiasını yitirmiş değil. Yani ana akım siyasi bir partidir. Tabii ki biz diğer partiler gibi e, Türkiye'leşmeyle aynı şeyi e, anlamıyoruz. E, aynı, aynı anlamda bir kavram olarak da kullanmıyoruz. E, Türkiye'leşmekten diğer partiler Türkleşmeyi ve e, devletin resmi ideolojisine biat etmeyi anlıyorlar. Biz tam tersine ona karşı e, muhalif olarak kurulmuş bir partiyiz. Ve bu anlamda Türkiye e, bizim için çok renkli bir e, coğrafya, bir toplumdur. Çok dillidir, çok inançlıdır. Bütün ezilen kimlikler, inançlar vardır ve Kürt halkında bir gerçeği vardır. Tarihsel talepleri vardır. Siyasi statü, ana dil, efendim e, işte ekonomik, sosyal, kültürel sorunları vardır. Bütün bunları bir potada aynı denge içerisinde çözmeye çalışan ana akım siyasi bir partiyiz. Diğerlerinden çok farklıyız. Olmasaydı zaten onlardan birinde yer alırdık. Yeni bir parti kurmaya gerek olmazdı. E, farklılığımızı e, bu seçim kampanyasında geri kalan yirmi beş günde de görünür hale getirmek istiyoruz. iki Kasım'dan itibaren de bu iddiamızın ne kadar e, büyük olduğunu parlamentoda ispatlamak istiyoruz.